Osmanlı kaybetmedi. İşte o laik denen, Kürt denen o köpekler kaybetti o toprağı, tamam mı?
Sosyal medya üzerinde 650 bin takipçisi bulunan Mustafa Atmaca, 10 Kasım günü Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına hakaret etmişti. Videonun yayılmasının ardından geçtiğimiz cumartesi günü Atatürk'e hakaret suçundan tutuklanan Atmaca tahliye edildi. 2 gün cezaevinde kaldıktan sonra serbest bırakılan Atmaca tutuksuz yargılandı. Atmaca'nın verem hastalığı gerekçesiyle serbest bırakıldığı öğrenildi. Tahliye gerekçesinin ardından gözaltına alınmadan günler önce sosyal medya hesabından maskesiz bir şekilde döner takarken ve müşterilere servis yaparken paylaştığı videolar dikkat çekti. CHP Erzurum İl Başkanı Serhat Can Eş konu hakkında suç duyurusunda bulundu.